Değerli Turizm Meclisi izleyicileri, Antalya'da bir kaos yaşanıyor. Kapanmadan dolayı turizm seyahat ajantaları büyük bir sıkıntı içinde ve kimse neyin ne olacağını şu an bilmiyor. Ajantalar tepkilerini dile getiriyor fakat henüz bugün itibariyle, şu saat itibariyle bir çözüm bulunabilmiş değil. Konuyla ilgili Antalya'dan TÜRSAB Yönetim Kurulu ve aynı zamanda tur operatörü olan Hamit Kuk'a bağlanıyoruz. Hamit Kuk, Antalya'daki durum nedir? Yani bahsettiğimiz gibi bir kaos var mı yoksa çözülmeye doğru giden bir sorun mu var?
Antalya'da kaos yok ama kaos olacak gibi gözüküyor. Çünkü daha önceki eski kullanılan izin belgeleri uzatıldı. Eğer o uzatılmasaydı ciddi bir kaos olacaktı. Çok ciddi bir belirsizlik var zaten. Bu Cuma'ya kadar İçişleri Bakanlığı bu izinleri uzatınca kaos olmaktan çıktı ortaya. Eğer o izinler uzatılmasaydı kesin kaos olacaktı. İşin enteresan bir boyutu var. Türkiye'de neredeyse her meslek grubu bu genelgede kapsam muaf tutuldu. Sadece seyahat ajantaları bu muafiyetin içerisinde tutulmadı. Bunu artık bu ülkede herkes bilmesi lazım. Türkiye'ye yolcu gelmesi için 3 tane ana faktör lazım. 3 tane. Bunun bir tanesi uçak, diğeri seyahat acentası, bir diğeri de oteldi. Ama maalesef bugüne kadar hep oteller ön planda tutuldu. Sanıyorum herhalde Sayın Bakanımız Bakanlar Kurulu'nda sadece otellerden bahsediyor. Bu ülkeye gelen turistin %90'ını 95'ini getiren seyahat ajantalarından hiç bahsetmiyor diye düşünüyorum ki genelgede sadece oteller muaf tutulmuş ve hava yolları muaf tutulmuş. Yani turizmi ilgilendiren bu üç faktörden sadece bu ikisi tutulmuş. Yani bu inanılır gibi değil.
Peki bu bir planlama hatası mı yoksa gerçekten gözde hani görülmeme hali mi? Bu sizi rahatsız ediyor mu?
Yani bu planlama hatası bir kere olur, iki kere olur.
Nasıl?
Biz sürekli seyahat ajantaları olarak hep dışarıda tutuluyoruz. Bunu artık kasıt olarak görmeye başladık biz seyahat ajantaları olarak. Neden böyle oluyor anlamakta gerçekten zorlanıyoruz. Yani daha önce de başka konularda seyahat ajantaları hiç muafiyetin içinde muaf tutulmadı. Hep muafiyetin dışında biz sürekli TÜRSAB olarak, acanta temsilcileri olarak hep birileriyle gidip uğraş veriyoruz ve sorunu çözmeye çalışıyoruz. Bizim hükümette turizmden anlayan, bilen bir bakanımız var. Yani bu bakanımız genel Bakanlar Kurulu'nda, İçişleri Bakanlığı'nda bahsetmiyor mu? Seyahat ajantalarının bu işten muaf tutulması gerektiğinden bahsetmiyor. Ben anlamış değilim. Ya demek ki o zaman Turizm Bakanlığı ile İçişleri Bakanlığı arasında ciddi bir iletişim sorunu var. Yani ya da bir art niyet var. Yani bunun başka bir izahı yok. Ya art niyet var ya da iletişim sorunu var. Anlamakta zorlanıyoruz. Biz geçen salıdan beri sürekli sürekli bu konuyu çözmek için biz bakana ulaşmaya çalıştık. Bakana anlattık durumu. Bakan yardımcısına anlattık durumu. Buradaki valilere anlattık durumu. Valiler kesinlikle inisiyatif almak istemiyorlar. Maalesef böyle bir durum var. İçişleri Bakanlığı'na uğraşmaya çalıştık. İçişleri Bakanlığı'na anlatmaya çalıştık.
Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ni devreye soktuk. Ticaret odalarını devreye soktuk. Ya arkadaş bugüne kadar hala çözülmedi derdimiz. Biz kime derdimizi anlatacağız, nasıl anlatacağız gerçekten bilmiş değiliz yani. Bugün ülkeye gelen her bir yolcunun hemen hemen hepsi, özellikle pandemi döneminde, çünkü yurt dışından gelen yolcular tedirgin oldukları için bir acantayla beraber seyahat etme ihtiyacı hissediyorlar. Bugün Türkiye'ye gelen, Antalya'ya gelen, Bodrum'a, Marmaris'e gelen her bir yolcu mutlaka bir seyahat ajantasıyla beraber geliyor. Bunu artık İçişleri Bakanlığımızın bilmesi lazım. Ben tahmin ediyorum bizim Turizm Bakanlığımız bunu iyi anlatamadı Bakanlar Kurulu'nda Sayın Bakanımız. O zaman bizi duysun lütfen İçişleri Bakanlığı. Türkiye'ye gelen her bir yolcu nasıl uçağa ihtiyaç duyuyorsa, nasıl konaklamaya ihtiyaç duyuyorsa onların seyahatini organize eden bir seyahat ajantasına ihtiyaç duyuyorlar ve dolayısıyla buraya gelen bütün yolcular seyahat ajantalarıyla beraber geliyorlar. Eğer siz kapsam dışında tutarsanız seyahat ajantalarını, burada kaos yaşanır. İnsanlar yurt dışından getirdiği yolculara hizmet veremez duruma gelir. Bunu lütfen İçişleri Bakanı da arasın, anlasın. Sayın Turizm Bakanımız da anlasın artık. Bunun başka bir izahatı yok ya. Nasıl olabilir ya? Her meslek grubunda mutlaka muafiyet kapsamında var ama Türkiye'ye gelen yolcunun %90'ını getiren seyahat ajantasına muafiyet kapsamı verilmemiş. Bu büyük bir fıkra, bu büyük bir komedi. Sürekli ama sürekli bizim başımıza geliyor. Geçen seneden beri sürekli seyahat ajantaları hep kapsamların dışında tutuldu. Bunun sebebini soruyoruz. Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız unutuyor bizi herhalde. Ya da düşünmek istemiyor bizi. Ya da görmek istemiyor bizi. Yani bunu İçişleri Bakanlığı'na anlatması gereken yegane bir kuruluş vardır. O da Kültür ve Turizm Bakanlığı'dır. Eğer Kültür ve Turizm Bakanlığı seyahat ajantalarının fonksiyonlarını anlatamıyorsa İçişleri Bakanlığı'na, İçişleri Bakanlığı da doğal olarak kendine göre, kafasına göre bir genelge çıkarabilir yani. Bundan daha doğal bir şey olamaz.
Tur operatörleri gelen müşterilerinin karşısında bir imaj sorunu da yaşayacak değil mi? Bu aslında ticari olarak bir erozyonu, yıpranmayı beraberinde getirecek. Yani işin aslında görünmeyen tarafı da bu. Hani kaos bir şekilde çözüldü. Havalimanında başka tedbirler alındı ama müşterisine, Türkiye'ye getirdiği müşterisine hizmet veremeyen operatörler ortaya çıkmış oldu.
Yılmaz Bey, çok doluyuz. Gerçekten içimiz çok dolu. Bugün çok büyük bir tur operatörü sahibi abimle görüştük, sohbet ettim telefonda. Adam çok kırgın, çok üzgün, keyifsiz, ses tonundan belli oluyor zaten. Sordum neden? Ya Hamit dedi, durumu görüyorsun dedi. Biz dedi sürekli göz ardı ediliyoruz dedi. Zaten pandemi nedeniyle bir sürü kayıpların içerisindeyiz. Hem parasal kayıplar var, hem manevi kayıplarımız var. Bir de üstüne üstlük böyle absürt uygulamalarla iyicene moralimiz, motivasyonumuz bozuluyor. Tabii ki yurt dışından gelen yolcuya karşı çok ciddi imaj kaybına uğruyoruz. Bugünkü bu uygulamayı biz yurt dışındaki tur operatörlerimize anlatmakta zorlanıyoruz. Komik bir durum, gülüyorlar. Nasıl olur diyorlar. Yani otele muafiyet var, otel personeline muafiyet var, turiste muafiyet var. Müze ve ören yerlerini açmışsınız ama o müze ve ören yerlerine turisti götürecek, ziyaret ettirecek seyahat ajantalarını muafiyet kapsamı dışında tutmuşsunuz. Ya bu trajikomik bir durum. Yani bunu kimseye anlatamazsınız, bunu kimseye izah edemezsiniz. Gülerler çünkü. Ve biz böyle komik olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla sektörün hemen hemen herkesi Çok ciddi bir moral motivasyon bozukluğu içerisinde. Zaten işlerimiz kötü. Zaten sezon geç açılıyor. Bir de böyle saçma sapan uygulamalarla muhatap olunca da iyicene insanlar delleniyor. Benim de kusuruma bakmayın, çok gergin ve stresli anlattım durumu ama bu içimdeki fırtınanın dışa vurumu Yılmaz Bey.
Peki Hamit Bey, çözüme dair bir umudunuz var mı?
Valla umutsuz yaşanmıyor Yılmaz Bey. Dolayısıyla biz Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak bütün değerli başkanımız, yönetim kurulumuz, bölgedeki BTK başkanlarımızla beraber yoğun bir şekilde ilgili mercilerle görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Mutlaka bu görüşmelerden bir neticenin çıkacağını umuyoruz. Ama işin komik olan tarafı, işin rahatsız eden tarafı bu işin neredeyse bir haftadır çözülemiyor olması. Mutlaka çözülecektir önümüzdeki birkaç gün içerisinde ama bir hafta içerisinde eğer seyahat ajantalarının sorunları çözülememişse, bu Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından İçişleri Bakanlığı'na anlatılamamışsa burada ciddi bir sorun var demektir. Yoksa tabii ki elbette bir gün çözülecekti ama biz niye bu kadar uğraştık? Bir haftadır uğraşıyoruz bu sorunu çözmek için. Neden bu kadar zahmet çekiyoruz? Neden bu kadar eziyet çekiyoruz? Ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Yoksa tabii ki bir gün çözülecektir. Ama 3 gün sonra, ama 5 gün sonra çözülecek bir olay. Konu burada çözülmesi değil. Konu bizim bu duruma düşürülmemiz. Esas sorun bizim bu duruma düşürülmemiz ve bu sürekli yapılmaya başladı. Son bir senedir seyahat ajantaları ısrarla göz ardı edilmekte. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından bunu açık açık söylüyorum. TÜRSAB'ın yönetim kurulu üyesi olarak açık açık söylüyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Türkiye seyahat ajantaları ısrarla göz ardı ediliyor. Türkiye'de sadece otellerin turizm yaptığı zannediliyor. Hayır kardeşim, Türkiye'ye gelen yolcunun %90'ını seyahat ajantaları getiriyor. Oteller getirmiyor. Tabii ki oteller çok önemli bir ayak bu işte ama hiçbir otel kendi yolcusunu kendisi taşımıyor yurt dışından. Bunların tamamını seyahat ajantaları taşıyor. Bunu herkes bilsin. İçişleri Bakanlığımız da lütfen böyle bilsin. Kültür ve Turizm Bakanlığımız da böyle bilsin. Herkes böyle bilsin lütfen.
Hamit Bey, çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.